Şemdin Sakık'ın Ergenekon tertibinde gizli tanık yapılmasına siyasi partilerden yoğun tepki vardı sayın seyirciler. CHP Parti Sözcüsü Haluk Koç, PKK'ya karşı savaşan komutanların sanık, eli kanlı katillerin ise tanık yapıldığını belirtti. İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey de 29 Ekim'deki büyük buluşma sonrası Sakık'ın ortaya çıkarıldığına dikkat çekti.
Ancak kaldırdıkları Şemdin Sakık kayası tertipçilerin ayağına düşmüştür.
Ergenekon tertibinde Şemdin Sakık'ın gizli tanık Deniz olarak dinlendiğinin ortaya çıkmasına tepkiler artıyor. CHP sözcüsü Haluk Koç, MYK toplantısı ardından yaptığı açıklamada bu duruma tepki gösterdi.
Bir yargı tiyatrosu yaşıyoruz aynı zamanda. Biraz kafiyeli olacak ama Sakık gizli tanık.
Koç, PKK karşısında savaşmış subayların Silivri Mahkemesi tarafından eli kanlı terör örgütü mensuplarının karşısında sorgulandığını belirtti.
Yıllarca PKK'ya karşı savaşan Türk ordusu komutan ve subayları şimdi <coughs> Silivri Mahkemesi'nde eli kanlı terör örgütünün karşısına oturtulmuş, onun suçlamalarına muhatap edilmektedir.
İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey ise aylardır gizli tanık olarak saklanan Şemdin Sakık'ın 29 Ekim sonrasında ortaya çıkmasının dikkat çekici olduğunu ifade etti.
Şemdin Sakık'ın aylarca gizli tanık Deniz adı altında saklandıktan sonra 29 Ekim'de milletimizin büyük gücünün devrimci önderlikle ortaya çıkması ve 10 Kasım'da Atatürk devrimcisi Halk Hareketi'nin ayağa kalkmasının arifesinde oraya getirilmesi manidardır, anlamlıdır. Ancak kaldırdıkları Şemdin Sakık kayası tertipçilerin ayağına düşmüştür. Bakın bütün basın organları çok açık gösteriyor, yazıyorlar ki orada PKK sanıktır, tanıktır, şahittir, bölücü terör örgütü, savcıdır, hakimdir, sanık olan Türk Silahlı Kuvvetleri'dir.
Özbey, İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek hakkında bazı basın organları da çıkan haberleri de tepki gösterdi.
Ergenekon davasında döne döne çürütülmüş iddialardır, iftiralardan ibarettir. Yıllardan bu yana İşçi Partisi'nin başarıları ortaya çıktığında kamuoyuna yanıltılan bir psikolojik savaş malzemeleridir. Sayın Doğu Perinçek 1988 ve 89 yıllarında BK'ya giderek genel yayın yönetmeni olduğu 2000'e Doğru dergisinin için röportaj yapmak, görüşmeler yapmak üzere BK'ya gitmiş ve Abdullah Öcalan'la görüşmeler yapmıştır. Ancak bu görüşmeler tabii ki Sayın Doğu Perinçek bir siyasi liderdir. Sadece gazetecilik göreviyle değil, Türkiye için, Türk milleti için, Türküyle, Kürdüyle, Türk milletinin birliği için.